Ben arabayla oynuyorum.
Boş. Çok.
Dağıtalım.
Hayır hayır Bahar, dağıtmayalım. Annem bize kızar.
Dağıtalım.
Dağıtmayalım.
Dağıtalım.
Dağıtmayalım.
Dağıtalım.
Bahar sen ne yaptın? Ne yaptın var, annem şimdi bize çok kızacak.
Bir şey olmaz.
Of, abimler oyun oynuyor. Ben burada ders yapıyorum. En iyisi gideyim de bakayım. Of, onlar, onlar dersini bitirmiş. Ben, ben orada ders yapıyorum. Ben de gidip oynayacağım. Ben de oynayabilir miyim siz?
Hayır, sen dersini yapmadın.
Hayır. Evet.
Bana ne, bana ne, ben de oynayacağım.
Zeynep, annem kızarsa ama karışmam.
Ben de karışmam. Bak
Tamam olsun, ben oyun oynayacağım.
ama tasolarla oynama, tamam mı?
Zaten.
Ama sen tamam. Askerleri dizeceğim buraya. Bu ne asker?
Hoppala.
Burada var mı? Bu ne?
Zeynep de nerede acaba? Hiç ses çıkmıyor. Ödevini bitirdi mi? Zeynep. Zeynep. Yine neredesin Zeynep sen? Ne yapıyorsunuz siz burada?
Oyun oynuyoruz.
Her yeri dağıtmışsınız Mustafa Eren. Mustafa Eren.
Of.
Zeynep sen ne yapıyorsun anneciğim?
Anne ya. Oyun oynuyorum.
Ama sen ödev yapman lazım Zeynep.
Bana ne, bana ne, ben yapmayacağım ödevimi.
Zeynep ama ödevini yapmazsan başarılı bir öğrenci olamazsın anneciğim.
Bana ne, bana ne, yapmayacağım.
Tembel teneke.
Zeynep hadi kalk ödevini yap. Ama Zeren kardeşin öyle deme.
Yapmıyor ödevini.
Sen bitirdin mi ödevlerini anneciğim?
Evet.
Aferin benim oğluma.
Öğretmenim az verdi. otuz tane üç basamaklı çarpma işlemi, çarpım tablosu ezberleme hepsini yaptım.
Anne o, o anne o birinci, o, o, o üçüncü sınıfta, o yüzden öğretmen az veriyor. Ben, ben
O az vermiyor. Aslında çok zor ama abin çalışkan bir öğrenci olduğu için hemen bitiriyor Zeynep.
Zeynep, Zeynep bir bakar mısın? Ee, sen daha e, üçüncü sınıf matematik çalışma kitabından abi, hayır.
on altı on altı.
Zeynep hadi anneciğim ödevini yapıyoruz. Hadi.
Hayır hayır, bana ne, bana bana ne, bana ne yapmayacağım, bana ne.
Zeynep ödevini yapacağız ama. O zaman Baharlar eve gidecek.
Bana ne?
Ama lütfen ödevini yapmamız lazım. Hadi. Bak sana ceza vereyim Zeynep hadi.
Hayır. Hayır hayır hayır.
Çocuklar hadi sizden bir isteğim var. Bahar, Banu Ali, Mustafa Eren. Buraları topluyoruz. Zeynep de ödevini yapacak, tamam mı?
Yo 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 yo.
Yo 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 yo.
Hayır.
Çocuklar Bahar hadi ama.
Hayır.
Bahar hadi. Banu Ali ya. Banu Ali buraları topla.
Hayır.
Ama neden Banu Ali ya?
Ben evde yapıyorum.
Banu Ali ama buraları toplamamız lazım hadi.
Bak Bahar, bana Bahar beni sulandırma
Ceza veririm yoksa hadi.
Çocuklar kavga etmeyin ama.
Bahar benim çorabımdan alıyor.
Çocuklar bu gece bu kadarlık son, tamam mı? Saat dokuz buçuk oldu. Zeynep'ciğim hadi.
No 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 no.
Hayır anne.
Eren hadi ama. Eren sen bunları büyüsün oğlum, hadi söyle de bitirsinler hadi anneciğim.
Bitir et çabuk.
Hadi çocuklar.
Hayır.
Anam.
Böyle olmuyor bak, ceza geliyor ama Zeynep hadi.
Anne ne?
Zeynep'ciğim hadi ama. Tamam o zaman size ceza geliyor. Siz bunu hak ettiniz. Zeynep gel buraya çabuk. Sen cezayı hak ettin.
Hayır.
Zeynep, Bahar sen de buraya gel çabuk. Çabuk buraya gelin.
Hayır. Hayır.
Zeynep yanıma gel çabuk. Ben sana ne dedim?
Tamam gel.
Ödevini yap dedim değil mi? Bahar buraya gelir misin?
Hayır.
Zeynep'in cezası hapishane. Zeynep hapishanede kalacaksın artık. Bahar buraya gel.
Anne lütfen.
O zaman Banu Ali sen gel.
Lütfen çıkar.
Gel sen Banu Ali'ye. İkiniz hapishanede cezalısınız tamam mı? Benim sözümü dinlemediğiniz için. Affetmiyorum sizi.
Anne lütfen.
Ama ödevini bitirmedin.
Hadi lütfen.
O o o çorba değilsin.
Lütfen.
O o o.
Ama ben size ne dedim?
Ama abimler niye?
Abi de hapishanenin içinde şu an. Abin de çıkmayacak içeriden.
Bahar.
Bahar da öyle. Bakın Bahar da hapishanede. Tamam mı? Hiçbirinizi çıkarmayacağım burada. Açlıktan aç kalacaksınız.
Anne lütfen lütfen çıkar lütfen.
Ama ben size ne dedim?
Lütfen. Lütfen. Lütfen.
Tamam o zaman sizi bir şartla affederim.
Lütfen. Ne?
Hemen sen ödevini yapacaksın. Kardeşlerini de buraları toplayacak, tamam mı?
Tamam.
Hadi o zaman affedeceğim sizi. Hadi bakalım.
Sonunda bitti.
Sonunda bitirdik. Annemizi çağıralım.
Anne. Anne, anne, anne.
Anne, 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 anne.
Eda yenge, Eda yenge.
Efendim anneciğim.
Oyuncaklarımızı topladık.
Topla.
Oo, aferin size. Benim çocuklarım bu kadar akıllıdır ya. Aferin size. Şimdi ne zaman geliyor? Ne zamanı? Uyku zamanı.
Hayır.
Neden annem?
Uyumayalım. Daha çok erken.
Mustafa ama yarın okul var anneciğim.
Daha çok erken anne.
Uyuyalım bence.
Uyuyalım.
Aferin benim oğluma. Yarın okul var. Okuldan gelince yine oynamaya devam, tamam mı?
Biz de aşağı inelim.
Tamam kuzum. Hadi iyi geceler o zaman.
İyi geceler Eda
İyi geceler
İyi geceler
yenge.
arkadaşlar.
tatlım.
Görüşürüz.
Benim kızım ne yapıyormuş? Aferin benim Zeynep'ime. Benim kızım ah ne güzel de ödevini yapıyormuş. Aferin sana Zeynep.
Videomuzu beğenip
Bebek de uyuyor.
Evet bebeğimiz uyuyor.
videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bebeği gösterelim mi?
Bebek şimdi uyuyor ya, sesi olur tamam mı? Hadi
Bir
Videomuzu
sonra.
bakalım mı?
Yok aşkım şu an ses olur ama bebek uyanmasın.
vid, videomuzu beğenip abone ol, olmayı unutmayın.
Ay şuna bak.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.